Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız? Hayrola, niye şöyle tepeye doğru baktınız?
Seni gördüm daha. Yok, <laughs> kendimi görüyorum.
Yalnız Erdem Bey saçlarınız gürleşmiş sanki gibi geldi bana da.
Hı. Öyle mi?
Evet vallahi.
Ben de siz böyle hani konuşurken tanıtıma geçmeden önce hep böyle onu düşünüyorum. Nasıl acaba, iyi mi? Nasıl görünüyor? Hoş geldiniz.
Süper süper. Vallahi çok güzel.
Siz de hoş geldiniz. İster burada durun, ister orada, nasıl keyfiniz istiyorsa.
Gelin gelin buyurun Başak Hanım.
Ben şimdi merak ediyorum bu ürünün ne olduğunu.
İrfan Bey nasılsın?
Çok şükür, çok şükür.
Duydum ama.
Şey, uzak durma gel. Uzak durma gel, yanımda dur. <laughs> Evet, değerli seyirciler. Topal Show programından ben de Erdem Gençtürk. Herkese keyifli, sağlıklı, sıhhatli dakikalar, saatler, yıllar, aylar, bir ömür diliyorum. Çok da mutlu oluyorum bu dilekleri söylediğim zaman.
Amin.
Çünkü önce sağlık, sonra para demişler. Sağlık olduktan sonra zaten para da peşinden gelir.
Evet. Evet.
Bilmiyorum, ben böyle düşünüyorum. Şimdi size önce bir sormak istiyorum konuğumuza. Bizim bu %100 bitki yağı kremimiz mukaddesi tanıyor musunuz, biliyor musunuz?
Çok duydum ama ne işte. Şimdi bana yarayacak bir işlevse hemen bir tanesini alıp gideceğim.
Diyeceksiniz. Zaten bizim bir özelliğimiz var değerli seyirciler.
Heh. Boş kutu değil değil mi? Geçen akşam seyrettim, boş kutu.
Şimdi nasıl?
<laughs> Doluymuş.
Dolu muymuş?
Gibi bir şey.
Yok, bizde yalan yok.
Çok hafifmiş ya.
Çok hafif.
Hafif hafif.
<laughs>
<laughs> Dolu ama hafif.
Evet.
Değerli seyirciler, bizim bir özelliğimiz var. Burada programlar esnasında gelen konuklarımız mutlaka, bakın yani maalesef diyoruz ama herkes de az sonra ismini sayacağım rahatsızlıklar maalesef var. Ve gelen konuklarımız mutlaka bu dertten muzdarip oldukları için genellikle mutlaka veriyoruz program bittikten sonra. Yine bu kuralı bozmayacağız, öyle görünüyor. Şimdi %100 bitki yağı kremimiz mukaddes. Herkes biliyor. Herkes ezberledi. Ama ben şunu söylüyorum. İyi programların, iyi programcıların, güzel programların olduğu bir kanalda öyle seyirci kitlesi aynı kalmıyor.
Evet.
Her geçen gün, her geçen saat 1, 2, 3, 5 artıyor. Bunu biliyoruz, hepimiz şahidiz. O bakımdan ilk kez seyredenler olacağı gibi bilenler de vardır. Bilenler bir kez daha seyredecekler, ilk kez seyredenler hayretle dinleyecekler, hemen telefonlara sarılacaklar. Ya da şimdiye kadar bizi seyredip kararsız kalmış olan seyircilerimiz bugün ikna olacaklar. Evet, ikna edeceğiz. Çünkü ülkemizde maalesef başta bel fıtığı değerli seyirciler. Sonrasında boyun fıtığı, eklem yeri problemi, kireçlenme sorunu, romatizma, eklem yeri problemi, kas ağrısı tabir ettiğimiz rahatsızlık, bacak ağrısı, sırt ağrısı, diz ağrısı, omuz ağrısı, topuk ağrısı, bilek ağrısı. Evet, bu ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlıkların sayısını her geçen programda belki fark ediyorsunuzdur, zaman zaman arttırıyoruz. Neden biliyor musunuz? Çünkü mesela bilek ağrısı demiyorduk öncesinden. Omuz ağrısı da pek demiyorduk. Sayıyorduk bir takım isimler ama alan seyircilerimiz, hani biz ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlıkların hepsine iyi geliyor dedikten sonra bizlere inanan, güvenen seyircilerimiz almışlar. Bileğinde ağrı olup da kullanan seyircilerimiz bir kullanımdan sonra bile o ağrının geçtiğini söylediler. Bunun ispatını geçen tanıtımlarda seyretmişsinizdir. Çağırdık, birebir burada sizlerle paylaştık. Onun için Biz de hani ağrılara iyi gelen ağrıları aklımızda kaldığınca genel anlamda bütün ağrılara iyi gelse de isimlerini saymak istiyoruz. Mesela bayanlarda çok sıkça rastladığımız topuk ağrısı vardır. Genellikle hani sahne programlarında veya televizyon programlarına çıktıklarında yüksek topukları böyle giydiklerinde <laughs> dolaşırken işte o güzel şık görünüyor ama bir de sen gel madalyonun öbür yüzünde o kişiye sor.
Şöyle giyiyorlar ya böyle böyle falan.
Akşamı sor.
Programdan sonra akşamında acaba o topuk ne oluyor işte. Bu durumda bile hiç çekinmeden güvenle %100 bitki yağı kremi mukaddesi kullanabilirsiniz değerli seyirciler. Etkisini, o müessir etkisini çok kısa bir sürede gösterir ve 1-2 kullanımdan sonra faydasını görmeye başlarsınız. Ancak şu da çok önemli. Akşamları yatmadan önce 0216 490 çift 090 önce oradan baştan başlayalım. 0216 490 çift 090'ı aradınız. Aradınız, aradınız, kremi aldınız, aramadınız, alamadınız. Aradınız, 48 saat içinde %100 bitki yağı kremi mukaddes kapınıza geldi değerli seyirciler. Akşamları yatmadan önce rahatsızlık olan bölge vücudunuzun neresindeyse. Neydi? Tekrar sayalım. Bunları saymak gerekiyor. Bel fıtığı, boyun fıtığı, eklem yeri problemi, romatizma, kireçlenme, bacak ağrısı, sırt ağrısı, kısaca o ağrı tabir ettiğimiz rahatsızlıklar vücudunuzun neresindeyse. Orayı sabunlu bir suyla yıkayacaksınız değerli seyirciler. Yıkayamıyorsanız sabunlu sıcak bir bezle sileceksiniz. Derinin gözenekleri açılacak. Açıldıktan sonra kremden şöyle bir parça alacaksınız. Rahatsızlığın olduğu bölgeye süreceksiniz. Güzelce bir masaj yapacaksınız. Sonra 5 ila 15 dakika bekleyip ikinci kere bir daha kremden bir parça alıp masaj yaptıktan sonra temiz bir bez yardımıyla, tülbentle, havluyla orayı sıcak ve temiz tutacak bir şekilde saracaksınız, sarmalayacaksınız. Sonrasında Allah rahatlık versin diyoruz. Akşamları ihtiyatlı ve itidalli bir şekilde örselemeden masaj yaparak, yedirerek de kremi sürer ve bunu, bu düzeni her akşam kullanırsanız düzenli bir şekilde bozmadan, akşamları yatmadan önce anlatmış olduğumuz şekilde kullanırsanız bu rahatsızlıklarınızdan kurtulacaksınız. Bir kere kullandım, iki kere kullandım, iyi geldi, ben bunu kaldırayım sonra tekrar kullanırım da demeyeceksiniz. Her akşam düzenli kullanacaksınız. Şimdi değerli seyirciler, Derman Ali Baba'yı artık hepimiz biliyoruz. Derman Ali Baba Safranbolu'da yaşıyor. Ailesiyle, tıbbi ve aromatik bilgiler mezunu değil mi?
Müthiş bir aktar ya.
Torunu, ailesi ve çalışanlarıyla Safranbolu'nun o dağlarında bizlerin bilmediği ama kendisinin çok iyi bildiği o şifalı bitkileri topluyor değerli seyirciler. Gerçi Allah herkese sağlık ve şifa versin diyoruz ama maalesef çok eski yıllara da döndüğünüzde göreceksiniz. O zamanlarda da insanlar rahatsızlıklarında hep şifalı bitkilerden yardım alırlardı. 2013'e geldik. Teknoloji çağındayız. Allah herkese sağlık versin diyoruz ama maalesef çeşitli sebeplerden dolayı sağlığımızı kaybettiğimizde şu anda bile, günümüzde bile halen şifalı bitkilerden yardım alıyoruz. İşte Derman Ali Baba da topluyor. O kaşif, yenilikçi, araştırmacı bir aktar. Biliyor bu rahatsızlıklara hangi şifalı bitki iyi gelir. İşte bu ürünü geliştirdi. 1983 yılından bu yana gönlünü, hayatını bu işe adamış. Hatta hayat arkadaşının adını da bu isme, bu ürüne isim yapmış. Mukaddes değerli seyirciler. Adıyla münasır, gerçekten adı mukaddes ürünün yaptığı iş de çok mukaddes. Bu kadar rahatsızlıklara iyi gelen, ve ispatını her türlü sizlere sunduğumuz bu ürün mucizevi bir ürün değil de nedir? Gerçekten bakın taklitlerinden ve muadillerinden sakının diyoruz.
Kesinlikle. Ben kullandım, ailemle kullandırdım, önerdiğim iş adamı dahil var ve aldığı.
Var.
Yani bunu söyleyeyim. Bu ben ekranda olarak şunu söylemek istiyorum. İrfan Şensoy'a kullanmadığım bir şeyin reklamını yapma. Yani burada durmam yani.
Değil mi?
Gerçekten çok faydasını gören insanların da tepkisi de çok iyi. Diyorlar ki İrfan Şensoy gerçekten Allah razı olsun diyen var yani.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Çok enteresan.
Bir şey sormak istiyorum.
Buyurun efendim, buyurun.
Ben de boyun fıtığı var. Bir kutu hallediyor mu benim? Yani boynumu iyileştiriyor mu?
Vallahi. Şimdi bakmayın tebessüm ediyorum aslında tebessüm etmek istemiyorum. Allah en kısa zamanda sizi kurtarsın.
Yakışır, yakışır tebessüm.
Niye tebessüm ettim biliyor musunuz? Çünkü bu ürünü aldıktan sonra bu rahatsızlıklarınızdan kısa sürede kurtulacaksınız. Siz de gülmeye başlayacaksınız.
Bir kutu yani ağrımı en azından hafifletir mi?
Boyun fıtığım var.
Evet.
O boyunuzu güzelce bir şöyle bir şöyle yanımda dur ya.
Bana dokunma.
Gel şöyle yanımda dur. O zaman şu boyun kısmını önce güzel bir temizleyeceksiniz.
Hı hı.
Sonrasında anlatmış olduğum gibi masaj yaparak bir kere süreceksiniz. İkinci kere 15 dakika sonra bir daha süreceksiniz. Saracaksınız akşam yatmadan önce. Sonra ben size bir şey söyleyeyim mi? Gelin bir hafta 10 gün sonra bir konuşalım bakalım. Boyun fıtığınız geçmiş mi geçmemiş mi?
O zaman giderken bana bir tane bırakın.
Tamam. Değerli seyirciler 0216 0210.
Ben bir hafta sonra geleceğim.
490 çift 0 90 arıyorsunuz efendim.
Bir dakika Seda Hanım da sizden bir dinleyelim. Bakmayın, bakmayın.
0216 490 0 90.
Ezberlemişsiniz. <laughs> Konuğumuz bakabilir.
0216 490 0 90 numaralarından ulaşabilirsiniz.
Evet değerli seyirciler. Ya ben açıldım. Daha aslında anlatacaklarım arkadaşlar bitti bitti işareti yapıyorlar ya.
En iyi baba Derman Ali Baba.
Değerli seyirciler
Evet, son kez de siz verin reklam telefon numaralarımızı.
0216 490 çift 090 arıyorsunuz.
<laughs> Müslüm Baba var, hepsi var. Derman Ali Baba da var.
Kargo, kurye, KDV, ÖTV her şey dahil 69 TL'ye alacaksınız.
69 TL.
48 saat içinde adresinize gelecek. Rahatsızlıklarınızdan, bu saymış olduğum rahatsızlıklarınızın hepsinden kurtulacaksınız. Değerli seyirciler, buyurun.
O zaman şöyle diyelim. Ben alıyorum, haftaya programımda faydasını görüp görmediğimi sizlere söylüyorum.
Evet, böylelikle sizi bir sonraki programa bağlamış olduk.
Bu kadar. Evet.
Siz biraz önce bir söz söylemiştiniz ben tanıtıma başlamadan önce. Bakın şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Değerli seyirciler, ben dostumu severim. Ama düşmanımı da severim. Neden biliyor musunuz? Çünkü dostum bana gücümü, düşmanım da bana ödevimi gösterir.
İşte bu.
Biz sizin gücünüz olmak istiyoruz.
Tebrik ediyorum sizi.
Evet.
Çok güzel bir söz.
Biz sizin gücünüz olmak istiyoruz efendim.
Çok güzel bir söz.
Sizin gücünüz olmak istiyoruz. İyi bir dostunuz olmak istiyoruz. Vizyon Türk'ü tuşladığınızda, kumandanızdan açtığınızda işte bu benim dost kanalım demenizi istiyoruz. Onun için de prestij ürünümüz. Bakın para kazanmak şöyle bir kenara dursun. Sizlere şifa dağıtmak birinci plan olan bu ürünümüzü 0216 490 çift 090 arayarak almanızı istiyoruz efendim.
090. Ulaşabilirsiniz. Evet.
Evet.
Başka da bir şey söylemiyoruz. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Herkese keyifli dakikalar, sağlıklı, sıhhatli günler diliyorum. Size de iyi programlar. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Hoşça kalın efendim.
Görüşürüz.